Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da yine 4 tane böyle güzel Hot Wheels modelini inceleyeceğiz. Ya belki şu ana kadar fark etmişsinizdir. Şurada 2026 yazıyor. Şu Batmobile ve şu araba 2026 A kolisinden. Bunları Rossmann'da buldum ve arkasında şöyle görünüyor. Lane Lob serisi 2026. Bu da bir Batmobile. Bu da 2026. Şurada yine gözüküyor. Şu ikisi ise şu Mcmurtry speirling ve Polestar Trx. Bunlar Q kolisinden çıkıyor 2025 ama 2026 A kolisinde de devam ediyor tabii ki. Şimdi bu araçları inceleyeceğiz. Bu Bouncen Bas isimli araçtan başlayalım. Gerçek bir araba değil, yani lisanslı değil. Yani bakalım şöyle var mı diye. Yok zaten. Ama böyle rengi ve dekalleri falan benim çok hoşuma gitti. Böyle basık ve jantların içeride olması da çok hoşuma gitti. Ön kısmı şöyle ızgara şeklinde yapılmış. Şurada farları falan var. Onun dışında şöyle bir kaputu var. Şöyle şişkin. Baya şöyle. Jantları dediğim gibi içeride ve araba baya basık böyle. O çok hoşuma gitti. Yanında da şöyle klasik araba dekalleri var. Böyle tam böyle Impala Chevy'lere falan olacak dekaller. Rengi çok güzel. Tam böyle altın sarısı. Arkasında da baya bir böyle ses sistemi var. Pick-up olduğu için böyle arabanın dışına yapmışlar. Baya kasanın yarısını kaplıyor. Böyle bir sürü hoparlör falan var. Şurada da var yine onlar iki tane. Jantları da böyle güzel. Bir sürü çok böyle kollu. Ve altın yine. Camları bu arada mor. O çok güzel. Ve arkası da bu şekilde. Bu da işte 2026 A kolisinden, yani 2026'nın ilk arabalarından. Sırada şöyle Polestar Trx. Bu da biraz şeyi andırıyor. Bence Tesla Cybertruck'ı andırıyor. Yine çizgi şeklinde farlar. Ve şurada şöyle iki tane şöyle kesik gibi şey var. Şurada Polestar logosu yapılmış. Bunun böyle Polestar 3, 5 diye arabaları vardı Matchbox'ta falan. Bu da böyle değişik bir konsept herhalde bu ya. Gerçeği yok diye biliyorum. Buradan böyle içi gözüküyor. Ve arkasında şöyle iki tane üstünde şey yazıyor. Şöyle 02 ve 01 yazan iki tane sörf tahtası var. Ve onun dışında şöyle kasası da düz yani. Dediğim gibi Cybertruck'ı andırıyor. Ve yine arkasındaki stopu da böyle düz. Değişik olmuş. Böyle güzel jantları var. Çok klasik değil. Ama değişik bir araba. Sıradaki aracımız Mcmurtry speirling. Bu araba gerçekte belli bir hızdan sonra şöyle ters olarak şöyle durabiliyormuş. Yani bu arabanın yere basma kuvveti baya fazlaymış.
Böyle küçük kapsül gibi bir araba. Önde şöyle Mcmurtry yazıyor. Böyle dört tekerleğin üstü de açık. Şöyle tekerlek döndüğüm fark ediliyor. Şuradan şöyle hava kanalı var. O şuradan şöyle, yani şuradan boş görünüyor. Oradan çıkıyor böyle hava falan. Bayağı hızlanıyor. Şöyle şurada bir kanadı var şöyle bayağı değişik. Dediğim gibi sürücü şöyle ortada, Le Mans aracına benziyor. Bunun motoru da önde olabilir belki. Arkası da böyle bir F1 arabasını andırıyor biraz. Böyle stopları yapılmamış. Şöyle egzoz gibi bir şey var. Ve difüzörü var. Onun dışında kasa olarak değişik ve güzel bir araç. Sırada yine bir 2026 arabası var. Şurada bir DC logosu da var. Üstüne Batman de yazıyor. Bir Batmobile. Güzel bir araba bence. Yani her zaman Batmobile geliyor Hot Wheels olarak. Ama bu kasa bence farklı ve daha güzel. Böyle motor gibi bir şeyler var şu kaputunda. Sonra önünde şöyle tamponu parlak yapılmış. Alt kısmı çok değişik duruyor. Böyle işte boşluklar falan var baya. Yanında şöyle çıta gibi bir şeyleri var. Şurada vidaları var. Yan camları açık. Şurada stopları yapılmış. Onun dışında burada bayağı motor var böyle ya açıkta. O çok güzel gözüküyor bence. Böyle klasik araba gibi. Böyle Dodge Charger gibi duruyor bence. Jantları da yine fena değil. Gri. Değişik bir araba. Bu da 2026'nın dördüncü arabasıymış. Birinci arabası da muhtemelen C kolisinde olacak. Bir tane şey var. Legends Tour arabası. O olur. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Çok güzel 4 tane Hot Wheels modeli inceledik. Siz de benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.